Basketbol sahası. Basketbol sahası dikdörtgen ve düz bir sahadır ve genelde ahşap ya da parkeden yapılır ve yüzeyi oldukça cilalıdır. Sahaların büyüklükleri ve şekilleri değişmektedir. N B A'de saha yirmi sekiz nokta beş metre uzunluğunda, on beş nokta yirmi dört metre genişliğindedir. FIBA oyun kurallarına göre ise saha biraz daha küçüktür. Sahanın uzunluğu yirmi sekiz metre iken genişliği on beş metredir. Çizgiler hem sahanın boyutlarını hem de üç sayı çizgisini, serbest atış çizgisini belirler. Çemberler her zaman üç nokta sıfır beş metre yüksekliğindedir ve dikdörtgen bir panyaya çarpma levhasına bağlıdır. Top. Basketbol on dokuzuncu yüzyılda oynamaya başlandığından bu yana oldukça değişmiştir. Eskiden dikişli olan top oldukça ağırdı ve sıçrayışı ritmik değildi. Günümüz basketbolunda ise top sekiz düzgün kesilmiş deri ya da lastik parçasının birleşiminden oluşmaktadır ve içinde hava vardır. on dokuz nokta üç santim yarıçapında olan topun çevresi yetmiş altı santim, ağırlığı ise altı yüz ile altı yüz elli gram arasında değişmektedir. Hava atışı, oyunun başlaması için yapılan atıştır. Rakip oyuncular, özellikle pivotlar, orta sahada hakemin iki yanına dizilirler ve hakemin topu havaya atışıyla birlikte topu takım arkadaşlarına çelmeye çalışırlar. Uzun bir pivot oyuncusuna ya da iyi sıçrama kabiliyetine sahip oyunculara sahip olmak hava atışında avantaj demektir. Topu çeldikten sonra topa sahip olan takım ilk hücum hakkını elde eder. Basketbol pozisyonları. Basketbol pozisyonları, basketbol oyununda oyuncuların sahada görev yaptıkları konumlarıdır. Genelde organize basketbol takımları arasında guard, forvet ve pivot olmak üzere kullanılan üç ana pozisyon vardır.
Bu pozisyonlar daha spesifik olarak da beş pozisyonda sınıflandırılabilir. Oyun kurucu, şutör guard, kısa forvet, uzun forvet ve pivottur. Bu pozisyonlar basketbol kurallarında zorunlu tutulmaz ve gayri resmi oyunlarda bazen kullanılmaz. Basketbolda mevkiler birden beşe kadar numaralandırılmıştır. Forma numaraları ile ilişkisi olmayan bu numaralandırmada bir numara oyun kurucu, iki numara şutör guard, üç numara kısa forvet, dört numara uzun forvet ve beş numara pivottur.